Burada firmadan gelen bir slim kasamız var. Şimdi bu slim kasanın burası kırıktı. Bu gördüğünüz kısım baya böyle açık kocaman bir yarık vardı. Ben bunu evde kendi imkanlarımla mutfak çakmağıyla eriterek kaynak yaptım ve güzel oldu açıkçası. Sağlam oldu yani. E, tabii fabrikadan çıkmış kadar e, olmasa da, o kadar olamasa da yine neticede tamir etmiş oldum. E, tabii yaparken elim hafif e, şey oldu. Neyse ki eldiven var. <laughs> Sıkıntı yok. Bunu size anlatacağım. Bu bilginin gerçekten işinize yarayacağını düşünüyorum. Yani sizin için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden size anlatacağım. Şimdi plastik dediğimiz madde polimer bir madde ve bu polimer maddeler, ben en azından plastik için söyleyeceğim. Ee, bu polimer maddeler ısıya maruz kaldıklarında eğer gerekli ortam ve koşul sağlanırsa, gerekli dirençle sen bunu bir arada tutarsan bu polimer maddeler birbirine tutunabilme özelliğini ve e, demir gibi dövülebilme özelliğini kazanıyor. Yani bunlar tekrardan birbirine tutunabilir ve e, yapışabilir, yani sanki hiç kırılmamış gibi duruma gelebilir. Hafif tabii deformasyona uğrar ama yine de neticede tamir olmuş olur. Şimdi size bunu anlatacağım. Ee, ilk olarak mutfak çakmağıyla e, ben bunu erittim. Şöyle güzelce erittim yani fazla da ısı vermeden, cıvık hale getirmeden erittim. Ardından penseyle gerekli dirençle ben bunu sımsıkı tuttum. Ardından tekrardan çakmakla üstüne ve içindeki iç tarafa ısı verdim ve hafif hafif erittim. Ardından burada kendi imkanlarımıza fön makinemiz var. Fön makinesiyle kuruttum. Ardından üstüne şurada bir Japon yapıştırıcımız var. Üstüne az az damlattım. Ardından tekrar kuruttum. Tekrar çakmakla erittim. Bu işlemi yaklaşık üç dört kez yaptım. Ve bu hale gelmiş oldu. Yani
İki plastik parçayı eritip bir araya getirmek ve sanki hiç kırılmamış gibi mevcut önceki durumuna döndürmek bayağı iyi oluyor yani. Güzel oldu açıkçası. Ben bayağı beğendim. En azından kenarda kırık bir şekilde durmasından iyidir. Şimdi bu durum sizin başınıza gelmiş ise, yani kasanızın herhangi bir noktasında kırık veya bir çatlak var ise büyük ihtimalle kasanın ön tarafındaki o plastikte benim yaptığım işlemleri yapabilirsiniz.
Şimdi bu işlemi, yani olur da sizin kasanızda böyle bir kırık olur falan, sen bu işlem için herhangi bir yere getirdiğinde, herhangi bir bilgisayarcıya getirdiğinde ya uğraşmaz ya da aman at gitsin falan der, uğraşma der, boş verir, önemsemez ya da önemser.
Ve bunu bir bilgisayarcıya götürdüğünüzde büyük ihtimalle sizle ilgilenmez, umursamaz ya da der ki kardeş siz yeni kasa alın falan, boş ver deyip size yeni bir kasa kitlemeye çalışabilir.
Bu sefer üç yüz dört yüz lira belki daha fazla para alır.
Yani gerçekten böyle şeylere hiç gerek yok. Hani kıçınızı kaldırıp evde kendi imkanlarınızla bir şeyler yapabildiğinizi size uyandırmaya çalışıyorum, size göstermeye çalışıyorum. Yani o götünüzü kaldırıp bir şeyler yapmaya lütfen başlayın. Böyle yani. Abi de ben bunu hafif böyle zım zımparalarım. Yani hiç kırılmamış gibi aslında olur. Çok da güzel olur. Fazla da belli olmaz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.